Pasliga Bursa iki bin yirmi iki Fiksürlük beşinci hafta e, Salı gününün son maçında bir tarafta F C on altı, diğer tarafta WARRİOS vardı. E, bugün WARRİOS çok fazla eksikle geldi. E, bu da sahaya yansıdı. F C on altı en rahat galibiyetini aldı. Tebrik ediyoruz. E, bugün e, özellikle Selçuk Ercan'ın yokluğunu aratmadı. Zaman zaman izlerken Alex de Souza, George Hagi, Sabri Sarıoğlu'nu izler gibi hissettik zaman zaman da.
İnşallah izlemez de bu röportajı.
<laughs> Bugün e, maçın adamı da sendin. Tebrik ediyoruz. E, maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Çok güzel maçtı. İki takım da çok temiz oynadı. Ee, Ercan'ın yokluğunda biz de eksiktik aslında. Büyük bir eksiklik vardı. Ama rakip de eksikti dediğin gibi. Ona rağmen eşdeğer güzel bir maç oldu. Bugün biraz biz şanslıydık. Yakaladıklarımızı attık. Onlar da bir dahaki maçlarında başarılar diliyorum. Bizim de yolumuza hayırlısıyla devam edeceğiz inşallah.
Tebrik ederiz. E, güzel galibiyet. Ercan kardeşime hediye olsun bu galibiyet.
Selamlar Ercan. Ercan'a hediye olsun.
E, maç öncesinde bir e, söyleniş gelmişti. Aramızda onu söylemeyeceğiz ona. <laughs> Aklımda bana.
<laughs> Aynen.
Bundan sonraki maçlarda da iki takıma da başarılar dilerim. Tebrikler, iyi akşamlar kardeşim.
Eyvallah. Eyvallah.